Hiç çok önemli bir sınavdan önce midenizin bulandığını fark ettiniz mi? Ya da sinirlendiğinizde başınızın ağrıdığını? Terapi gibi değilin, zihnin bedenini hasta ediyor olabilir mi bölümüne hoş geldiniz. Bugün zihnimiz ve bedenimiz arasındaki güçlü bağı ve ruhsal olarak iyi hissetmediğimizde ortaya çıkan bedensel semptomları konuşacağız. Bunların nasıl oluştuğuna, bedenimizde kaydedilip kaydedilmediğine ve bedensel semptomları nasıl hafifletebileceğimize bakacağız. Bu hafta sosyal medyada Gülbahar adında 24 yaşında meme kanserine yakalanmış bir kadının videosu çok konuşuldu. Belki siz de görmüşsünüzdür. Gülbahar videoda eczacı olduğunu, hep çok sağlıklı beslendiğini, beslenmesine dikkat ettiğini, takviyeler aldığını ama bir şeyi hayatı boyunca hiç yapamadığını anlatıyor. Hep içime attım ve içim içimi yedi diyor. Gerçekten de büyüklerimizin bir bildiği varmış bu lafı söylerken. Daha önce bu deyimin kelime anlamının tam anlamıyla gerçekleşebildiğini hiç düşünmüş müydünüz? Artık bilim de bize bunu söylüyor. Bazen gerçekten içimiz içimizi yiyebiliyor. Gülbahar'ın da videosunda bahsettiği gibi vücudumuzda biriken oksidatif stres bağışıklık sistemimizi zayıflatıp bizi hastalıklara karşı daha savunmasız bir hale getiriyor. Vücudumuz stres altındayken kortizol seviyelerimiz yükselir. Bu da hücresel düzeyde bazı dengesizliklere yol açar. Bağışıklık hücrelerimiz sürekli çalışmak zorunda kaldığında yorulurlar ve erken yaşlanırlar. İşte tüm bunlara neden olan bu sürece de aslında oksidatif stres denir. Yapılan araştırmalar oksidatif stresin sadece bağışıklık sistemimizi zayıflatmadığını, aynı zamanda yorgunluk, kas ağrıları, baş ağrıları, hafıza sorunları, cilt problemleri gibi birçok semptoma yol açtığını gösteriyor. Uzun vadede ise diyabet, kalp hastalıkları, tansiyon hastalıkları ve hatta Alzheimer, Parkinson gibi daha nörodejeneratif hastalıklarla da bağlantılı olduğunu biliyoruz son araştırmalara göre. Tüm bunları düşündüğümüzde galiba yeni bir kavramdan bahsetmeye, yeni bir <laughs> kavramla tanışmaya hazırsınız. Somatizasyon. Daha önce hiç duymuş muydunuz? Somatizasyon, psikolojik stresin fiziksel belirtiler olarak vücudumuzda ortaya çıkmasına verilen bir isim. Yani yukarıda saydığımız tüm semptomlar aslında somatik semptomlar olabilir. Yani stresten kaynaklı ya da başka bir şeyden kaynaklı semptomlar olabilir. Altında fizyolojik bir sebep yatmayan. Hatta artık biliyoruz ki migren, fibromiyalji, egzama gibi bazı hastalıklar da somatizasyon kökenli olabiliyorlar. Yani Ruhsal iyi oluşla bu hastalıkların tedavisini yapabildiğimizi gösteriyor araştırmalar bize. Hepimiz zaman zaman kaygılı olduğumuzda mide ya da bağırsak sorunları yaşarız. Stresliyken farkında olmadan çenemizi sıkarız ya da öfkemiz baş ağrısına, hatta tansiyonumuzun yükselmesine neden olabilir. Bunları hepimiz yaşıyoruz çünkü beynimiz ve bedenimiz birbirinden bağımsız çalışmıyor. Stres anında otonom sinir sistemimiz devreye giriyor ve daha önceki bölümlerde de sık sık bahsettiğimiz savaş ya da kaç alarmını harekete geçiriyor. Beynimiz sürekli alarm halinde kaldığında bedenimizde de işler yolunda gitmemeye başlıyor. Yani stres bağışıklık sistemimizi zayıflatıyor. Çünkü bütün enerjimizi bu alarma ayırıyoruz. Yani beynimiz var olduğuna inandığı tehlikeye karşı savaşmaya ya da kaçmaya odaklanıyor sadece. Bu da bedenimizi gelecek tehlikelere, yani enfeksiyonlara karşı savunmasız bırakıyor. Ve bir de az önce konuştuğumuz kortizol meselesi var. Kortizol seviyesinin uzun süre yüksek kalması, yani uzun süre strese maruz kalmamız sadece bağışıklığımızı değil, tüm vücudumuzu etkiliyor. Vücudumuzdaki enflamasyonu, yani iltihaplanmayı arttırıyor. Bedenimiz sadece fiziksel bir yapı değil. Zihnimizden ve ruhumuzdan gelen her şey vücudumuzda iz bırakıyor. Yani bazen aslında hasta olmuyoruz. Çok uzun süre strese maruz kalmış oluyoruz ya da çok uzun süredir kötü hissediyor oluyoruz. Ve bunun bedenimizde nasıl bir iz bıraktığını fark etmiyoruz bile. Peki siz bedeninizin ne kadar farkındasınız? Hangi somatik semptomları deneyimliyorsunuz ya da hiç deneyimlediniz? Terapide beden farkındalığını ve somatik semptomları çok sık çalışıyorum ve genelde bunu ilk duyduklarında bütün danışanlarımın en çok zorlandığı yer duygularını ve düşüncelerini bedenlerinde fark etme kısmı oluyor. Yani bunu bedenimizle birleştirmekte zorlanıyoruz ilk karşılaştığımızda. Hadi sizinle beraber bir farkındalık çalışması yapalım. Şöyle derin bir nefes alın ve dikkatinizi olabildiğince bedeninize çekin. Şu an oturuyor musunuz? Ayakta mısınız? Rahat bir pozisyonda mısınız? Belki şöyle bir omuzlarınızı gevşetebilir ya da ayaklarınızı oynatabilirsiniz. Mutlu hissettiğiniz bir zamanı hatırlayın. O duyguyu bedeninizde yakalamaya çalışacağız. Mesela ben bazen çok mutlu olduğumda sanki karnımda kelebekler uçuşuyormuş gibi heyecanlı bir neşe hissederim. Bütün karın bölgemde. Bazense gözlerimde hissederim o mutluluğu. Sanki böyle gözlerim ışıl ışıl parlar mutluluktan ya da gözlerim dolar mutluluktan. Siz mutluluğu bedeninizde nerede hissediyorsunuz?
Bunu fark etmeniz biraz zaman alabilir. Hemen fark etmek zorunda değilsiniz. Kendinize zaman verin. Belki bu pratiği ikinciye, üçüncüye yaptığınızda daha kolay yakalayabilirsiniz. Ya da bir duyguyu yoğun olarak hissettiğinizde bedeninizde nerede hissettiğinizi bulmaya çalışmak daha kolay bulmanızı, daha kolay fark etmenizi sağlayabilir. Ve bu çalışmayı başta öfke, üzüntü, korku olmak üzere aklınıza gelebilecek bütün duygularla deneyebilirsiniz. Hatta deneyin. Dediğim gibi ilk başta bulması zor olabilir ama pratik ettikçe bedeninizde yer eden duygularınızı daha kolay yakalayabileceksiniz ve hatta bu farkındalıkta derinleştikçe bazı düşüncelerin, cümlelerin, hatta kelimelerin bile bedenimizde iz bırakabildiğini, tüm bu duygular ve düşüncelerle beraber travmalarımızın da bedenimizde kaydolduğunu biliyoruz. Son zamanlarda çok popüler olan Beden Kayıt Tutar kitabı, travmaların sadece zihnimizde değil, bedenimizde de kayıtlı olduğunu anlatan harika bir kitap. Mutlaka okumanızı öneririm. Bazı travmatik deneyimlerimizi biz hatırlamayız. Bu çok zor bir deneyim olmasından ya da çok küçük yaşta yaşamış olmamızdan kaynaklanıyor olabilir. Mesela doğum anında boynuna kordon dolanan ve zor bir doğum yaşayan bir bebek için bu bir travmadır. Ama yetişkinliğinde bu anı hatırlamayacaktır. Ya da bir kaza geçirdiysek, büyük bir kavgaya karıştıysak olay anını net olarak hatırlayamayabiliriz. Peki zihnimiz hatırlamıyorsa bedenimiz de mi hatırlamıyor? Bedenimiz ne yapıyor? Şimdi zihnimizin bilinçli kısmı bu deneyimleri hatırlayamasa da hem bedenimiz hem de sürüngen beyni dediğimiz beynimizin daha ilkel kısmı, yani sinir sistemimiz, kaslarımız, reflekslerimiz bu deneyimleri hatırlayacaktır. O yüzden bazen biz ne olduğunu anlayamasak da bedenimiz travma tepkileri verebilir. Ani seslere irkilmek ya da bazen bedenimizde sebepsizce titreme, irkilme yaşamamız, bazı kokuların bizi kaygılandırması, aşırı kasılmaktan kaynaklı boyun ve omuz ağrıları aslında bedenimizin verdiği travma tepkileri olabilirler. Yıllar önce bir trafik kazası geçirdiyseniz her fren sesi duyduğunuzda kalbiniz daha hızlı çarpıyor, kulaklarınız çınlıyor, belki terlemeye başlıyor olabilirsiniz. Bazen <coughs> çevreden kopmak, dalıp gitmek de zihnin kendini kapattığı bir travma tepkisi olabilir. Hepimiz biricik olduğumuz için hikayelerimiz gibi travmaya verdiğimiz tepkiler de biricik oluyor. Bazılarımız için Etrafındaki tüm detayları incelemek bir travma tepkisi olabilecekken, bazılarımız için sosyal bir alandayken görünmez gibi davranmak bir travma tepkisi olabilir. O yüzden kendi bedenimizi fark ederek nasıl izler taşıdığını bulabiliriz o bedenin. Hangi tepkilerin kayıtlı tepkiler ve otomatik tepkiler olduğunu, şu ana ait tepkiler olmadığını yakalayabiliriz aslında. Tüm bunlar otomatik bir şekilde ve bilinçsiz işleyen mekanizmalardır. Bazen zihnimiz somatik bir semptom üzerine tüm baş etme sistemini, baş etme mekanizmasını kurmuş olabilir. Diyelim ki ben her öfkelendiğimde bir migren atağı yaşıyorum ve migrenim tuttuğunda evdeki tüm kavga, gürültü sona eriyor. Herkes benimle ilgileniyor. Herkes sakinleşiyor. Ev sessizleşiyor. O zaman benim öfkeyle baş etme sistemimde migren ataklarımın önemli bir rolü olacak ve zihnim farkında bile olmadan ataklarımın bitmesini engelleyecek. Bitmesini istemeyecek çünkü. Yani aslında bilinçsizce migrenden bir kazanç sağlıyor olacağım. İşte bu yüzden ikincil kazanç getiren semptomların iyileşmesi için çok daha kapsamlı ve titiz çalışmalar gerekiyor. Ve genelde bunları tek başımıza sürdüremiyoruz, tek başımıza halledemiyoruz. Şimdi ben tüm bu kavramları anlatırken, tüm bu kavramları anlatabilmek için bazı örnekler veriyorum. Ama kendinizi bulduğunuz kısımlar varsa travma ve beden ile çalışan uzmanlardan profesyonel bir destek talep etmeniz gerçekten hayatınızı büyük ölçüde kolaylaştıracak ve etkileyecektir. Travmanın bedendeki ve bilinç dışı mekanizmalardaki yerini daha fazla deşmeden, çünkü bazen sadece dinlemek bile çok tetikleyici olabiliyor travma konusunu. Farkındalığımızı bedenimize taşıdık ama kendi başımıza neler yapabiliriz kısmına biraz bakalım istiyorum. Bedeninizde aşırı stres ya da farklı bir duygu hissettiğinizde hem bedeni hem de zihni rahatlatmak için kendi başımıza yapabileceğimiz bazı şeyler var. İlk akla geleni dizilerde, filmlerde de çok sık gördüğümüz nefes egzersizleri. Derin nefes alırken içimizden 10'a kadar saymak gibi şeyler. Türk dizilerinde bile çok sık görüyoruz bunları. Size nefes egzersizlerinin neden işe yaradığını çok temel bir yerden anlatacağım şimdi. Hani beden alarm halinde oluyor demiştik ya. O alarm anında vücudum savaşmama ya da kaçmama yaramayacak çoğu fonksiyonu normalden farklı çalışmaya başlıyor ki buna sindirim sistemi ve boşaltım sistemi de dahil. Ben derin nefesler alabildiğim ve nefesime odaklanabildiğim bir ortamdaysam Zihnim şu, eğer şu an bir tehlike olsaydı, peşimde yırtıcı bir hayvan olması gibi, ben bu şekilde rahat nefes alamazdım. Daha hızlı ve kesik nefesler almam ya da neredeyse hiç nefes alamamam gerekirdi. Demek ki tehlike geçti. O halde alarmı kapatabilirim. Alarm kapandığındaysa bedenim normal çalışma şekline dönmeye başlayacağı için benim hissettiğim o bedensel semptom da yavaş yavaş hafiflemeye başlıyor. Tabii ki bir sürü nefes egzersizi var. Ama unutmayın ki sadece derin nefesler almak ve kendi nefesimizi takip etmek bile bu konuda inanılmaz etkili. Etkinliği kanıtlanmış olan nefes yöntemlerinden biri 4-7-8 tekniği. Yani 4 saniye boyunca burnumdan nefes alıyorum, 7 saniye boyunca nefesi tutuyorum, 8 saniye boyunca o nefesi ağzımdan veriyorum. Bu metot alarmın daha hızlı bir şekilde kapanmasını sağlıyor. Ama hani süreler sizin için zorlayıcıysa daha basit şekillerde de başlayabilirsiniz. İşte 4 saniye nefes alıp 8 saniye nefes vermek gibi. 7 saniye nefes tutma kısmını atlayarak deneyebilirsiniz. Dediğim gibi yani hiçbir teknik olmadan da, hiçbir süre olmadan da sadece derin nefesler alıp nefesinize odaklanmak da o alarmı susturacak. Peki nefesinize odaklanmak aslında ne demek? Şundan bahsediyorum nefesinize odaklanın derken. Derin bir nefes aldım ve şuna bakın. O nefesi ağzımdan mı aldım, burnumdan mı aldım? Nefes aldım, sonra biraz bekleyip öyle mi verdim nefesimi? Yoksa hemen nefes aldım ve nefes verdim mi? Göğüs nefesimi aldım, diyafram nefesimi aldım. Aldığım nefes boğazımda tıkanıp kaldı mı? Yoksa karnıma mı indi? Ayaklarıma kadar indiğimi mi hissettim? O nefes bedenimde nerede durdu? Nereye kadar gitti? Gibi sorularla aslında o aldığım nefesi takip ederek, o nefesi fark ederek, bütün odağımı nefesime vererek bu rahatlamayı çalıştırabilirim. Alarmı kapatabilirim. Hani bedenimizde hangi duygu nerede diye bir egzersiz yapmıştık az önce beraber bölüme başlarken. O çalışmayla nefes egzersizini birleştirdiğiniz meditatif bir egzersiz de hayal edebilirsiniz. Onların birleşimi olan meditatif bir egzersiz de kullanabilirsiniz. Mesela gözlerinizi kapatıp birkaç derin nefes alarak şöyle bedeninizi ayaklarınızdan saç uçlarınıza kadar, saç diplerinize kadar pardon, tarayıp beden duyumlarınızı fark etmeye çalışın. Şöyle bir bedeninize odaklanın. Bedeninizde bir rahatsızlık, Bir sıkışmışlık, hatta şu an yapabilirsiniz. Ben yapıyorum anlatırken bir yandan. Bir sıkışmışlık, belki bir gerginlik, bir ağrı var mı? Ya da bir ağırlık var mı? Şöyle belki bedeninizi fark etmeye çalışırken birazcık sağa sola oynatabilirsiniz boynunuzu, belinizi, belki ayaklarınızı, ellerinizi. Sonra bedeninizdeki duyumları fark ettikten sonra eğer bedeninizde bir rahatsızlık, bir sıkışmışlık, bir ağrı ya da artık o hissettiğiniz şey neyse, o kaygı, öfke, üzüntü gibi bir duygu da olabilir belki o hissettiğiniz şey. Bu duyumu aldığınız yere nefesi göndermeye çalışın. Az önceki nefes farkındalığında yaptığımız gibi. Nefesimi alıyorum ve vücudumda nereye gittiğini takip etmeye çalışıyorum. Örneğin ben boynumda bir sıkışıklık hissettim diyelim ki. Aldığım nefesi boynumdaki sıkışıklığa göndermeye ve orasını rahatlatmaya çalışıyorum. Bu hem görsel, imajinasyon, görselleştirme kullanarak yapabileceğimiz, yani hayal etmeyi içeren bir egzersiz, hem de meditatif bir egzersiz. Eğer ki meditatif egzersizlerde böyle hayal kurarak, görselleştirerek yapılan egzersizlerde iyi odaklanabiliyorsanız, size iyi geliyorsa, bu tarz bir egzersizin daha fazla faydasını görebilirsiniz. Sadece nefes farkında. Hem nefes egzersizlerinin hem de bedensel pratiklerin zamanla kolaylaştığını unutmayın. Başlangıçta zor, hatta anlamsız gelse de lütfen birkaç kez uygulayıp size nasıl geldiğini gözlemleyin. Gözlemlemekten zarar gelmez. Bir de bedeni somatik döngülerden çıkarma konusunda işimize yarayan birazcık daha bedensel olan çalışmalar var. Dans etmek, yürümek, yoga, pilates gibi aktivitelerin dışında somatik deneyimleme denilen bir teknik var. Aslında ne olduğunu bilmesek de birçoğumuz sosyal medyada çok sık görüyoruz somatik deneyimleme örneklerini, bu teknikte kullanılan alıştırmaları. Eminim ki siz de sallanan, zıplayan ya da tapping yapan, yani kendisine vuran insanların videolarına denk gelmişsiniz sosyal medyada. Peki bunlar gerçekten işe yarıyor mu? Bu insanlar bunları neden yapıyorlar? Zıplarken beynim tam olarak alarm sistemini nasıl kapatacak? Bir enerji sarf ediyorum, hareket halindeyim, kaçtığımı, kaçmaya devam ettiğimi sanmayacak mı? Nasıl işe yarayacak tüm bunlar?
Bunlar aslında buraya kadar konuştuklarımıza baktığımızda çok yerinde sorular. Bu sorulara bir belgesel üzerine yanıt vermek ve o şekilde anlatmak istiyorum. Aslanların elinden kaçmayı başaran bir ceylanı anlatan çok da böyle popüler bir belgesel kesiti var. Belki de denk gelmişsinizdir belgesel izlemeyi seviyorsanız. Ceylan aslanlardan kurtulduğuna emin olduğunda şöyle bir tepe gibi bir yerde duruyor ve kelimenin tam anlamıyla şöyle bir titreyip, silkelenip kendisine geliyor. O titreme ve sallanma hareketinden sonra normal haline dönüp sürüsünün arasına karışıyor. Bu hareket bize gösteriyor ki bir stres faktörüyle karşılaştığımızda, yani zihin savaş ya da kaç alarmını aktive ettiğinde bedenimizde bir enerji açığa çıkıyor. Bu savaşma ya da kaçma kısmında kullanılması için işte adrenalinle beraber bir enerji oluşturuyor yani bedenimiz. Ve bazı durumlarda biz beynimizin bizim için hazırladığı bu enerjinin tamamını kullanamıyor. Yani bedenimizde hazırlanan o stres enerjisini atamamış, o enerji döngüsünü tamamlayamamış oluyoruz. Somatik deneyimleme bize diyor ki bedenimize bu stres döngüsünü tamamlayabileceği alanlar yaratmalı ve onu bu kullanılmamış enerjiyi bedeninde tutmanın gereksiz olduğunu, yani bu enerjiyi bedeninde tutma demeliyiz zihnimize ve bedenimize. O enerjiyi bedeninden atabilirsin demeliyiz ve atmasını destekleyecek aktiviteler sunmalıyız ona. Bunlar işte az önce saydığım zıplama, sallanma gibi aktiviteler de olabilir tabii ki. Şimdi bu stres döngüsünde açığa çıkan enerji aslında hayatımızın her alanında var. Şimdi bu alarm haline biz gerçekten bir vahşi bir hayvandan kaçarken girmiyoruz çünkü günlük hayatta. Bir sınavda giriyoruz, işte arkadaşımızla yaptığımız bir konuşmada giriyoruz, belki sevgilimize attığımız bir mesaja saatlerce cevap verilmediğinde giriyoruz. Yani hiç kullanmıyoruz aslında bu oluşan enerjiyi genelde. Bu şöyle düşünün. Çok hızlı giden bir araba var ve bu arabanın içinde oturuyoruz. O araba aniden fren yaptığında hani böyle hepimiz öne doğru bir gidip geliriz. İşte bu öne doğru gittiğimizde sanki o stres enerjisini boşaltıyormuşuz gibi düşünün o araba durduğunda. Arabanın gitmesi için harcadığımız bir enerji var. Sonra duruyor ve ben kalan enerjiyi de öne gidip tekrar yerime gelirken boşaltıyorum. Nötrlemiş oluyorum gibi düşünün. Ceylan'ın o titreme hareketi bizim bu öne giderken yaptığımız harekete benziyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani fazla olan enerjiyi boşaltmış oluyor oradaki o titreme ve sallanmayla.
Somatik deneyimleme bize diyor ki, eğer yaşadığımız travmatik deneyimlerde stres döngüsünü tamamlayamadıysak bu stres bedenimize kaydolur ve o enerjiyi bir şekilde atmamız gerekir. Mesela ve bu arada bedenimiz bunu içgüdüsel olarak atmaya çalışır zaten. Mesela büyük bir tırmanış gerçekleştiren dağcıları düşünün. Mutlaka görmüşsünüzdür bir yerlerde. Zirveye ulaştıklarında hepsi böyle çığlık atarlar. Aa, oley falan diye böyle ama hani bütün nefesleriyle, bütün enerjileriyle. Ya da gondola ya da ranger'a bindiğimiz zaman böyle içgüdüsel olarak bağırmak, çığlık atmak isteriz. İşte bedenimiz o fazla enerjiyi, o stres enerjisini boşaltmaya çalışıyor aslında bu çığlıkla, bu kutlama nidalarıyla. Tapping dediğimiz böyle tıp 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 gibi parmak uçlarıyla olabilir. <laughs> Şu an ben gösteriyorum ama siz göremiyorsunuz. Ya da bütün avucumuzu kullanarak olabilir. Kendimize vurduğumuz bir yöntem var. Tabii ki burada işte canımızı acıtacak kadar hızlı bir vurma eyleminden bahsetmiyorum. Ne çok hafif, hani böyle hissedemeyeceğimiz, böyle bir dokunuş gibi hafif, ne de canımızı acıtacak kadar sert vuruşlar. Sadece o vuruşun varlığını hissedebileceğim kadar güçlü vuruşlardan bahsediyorum. Yani tam kararın bu vuruşlarla aslında resetlemiş oluyoruz sinir sistemimizi. Siz hiç denediniz mi bu tapping'i? İşte vücudunuzun her yerine vurduğunuz, işte sabahları bunu yapın daha enerjik olun gibi böyle videolar da çıkıyor karşımıza. Aslında evet doğru, çünkü vücudumuzdaki bütün sinirleri, vücudumuzdaki her tarafa ulaşan o sinir sistemimizdeki refleksleri, her şeyi böyle bir uyarmış, tazelemiş, resetlemiş oluyoruz bu vuruşlarla. Tabii ki bu tapping dışında yine zıplamak, sallanmak, salınmak gibi böyle tekrarlayan hareketler de enerjimizi dışa vurabilir ve sinir sistemimizi rahatlatmamızı sağlar. Bazen hiç sinir sistemimizi rahatlatma gibi bir amacımız olmaz ama dans ettiğimizde ya da işte dans edilen bir eğlence için dışarı çıktığımız bir geceden sonra ya da bir düğünden sonra gerçekten böyle aşırı rahatlamış ve şarj olmuş hissederiz. Benim favorim kına geceleridir. <laughs> Mesela gerçekten hiçbir şekilde stres boşaltmak gibi bir amacımız olmasa da bedenimiz bizim farkında olmadığımız yüklerinden arınır ve dans etmek çok fazla işte hoplama zıplama, sallanma salınma gibi şeyler içerdiği için de sinir sistemini çok iyi dengeleyen bir araç.
Bu bölümde belki dinlemesi ya da kendi üzerimizde fark etmesi daha zor olan bazı konulardan bahsettik. Ama unutmayın, farkındalık kazanmak, fark etmek ilk adım. Kendi farkındalıklarınızı ya da deneyimlerinizi benimle hem yorumlarda hem de mail ya da Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Ne yaşarsak yaşayalım, zihnimiz ve bedenimiz bir bütün halinde bizi korumaya ve iyileştirmeye çalışıyor. Sadece bunu bazen çok da işlevsel olmayan yollarla yapabiliyor. Siz de benzer şeyler deneyimliyorsanız yalnız olmadığınızı ve bunların çözümsüz olmadığını hatırlayın. Konuştuğumuz konularla ilgili derinleşmek ve daha fazla bilgi edinmek isteyenler için bir okuma listesi paylaşacağım. Haftaya da zihnimizin nasıl çalıştığını ve onu nasıl kontrol edebileceğimizi daha derinden inceleyeceğiz. Böyle bedenden zihne hızlı bir geçiş yapmış olacağız. Otomatik düşünceler ve bilişsel çarpıtmalardan bahsedeceğimiz yeni bölümümüzü kaçırmamak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bölümle ilgili yorumlarınızı bekleyeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.